Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ahmet'le Taylan var. Bir selam verin.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Evet, aldınız selamlarını. Uzatmadan direkt başlayalım. Hazır verin. Başka bir odaya taşınıyoruz. Taylan Reis'in emriyle. Hadi hadi. Nar öldünüz ya. Oha, inşaattaki adamlar.
Gel Leon'a karşı oyna. Leon Emz.
Adamlar bizi sikti, üstüne baharat koydu. Ya abi. Bismillah.
Hep yenecek değiliz.
Bizim bizim takımdakilerin maksimum oynayış. En, oyundaki en çok hasar ben atmışım. Savaş topu açsanıza.
Tikiyi alayım mı?
Tövbe. Ne diyorsun? Ben seçeyim. Tamam, ben dokuz seviyeli Shelly seçtim. Arkadaşlar biliyor musunuz Ahmet'in ayağı çok güzel.
Kokarek, kokarek.
Düzgün konuştan. Tamam, ben gidiyorum karşı takıma ağlatmaya. Size kolay gelsin. Adamların bizi değişime
Ahmet geliyor.
ultiyi boşa salladım ya. Nereye geliyor? Nereye? Bismillah. Oh. Ahmet hırrının ben.
Of. Hadi lan bir gol atar mıyız? Pokuma atarız. Bizim internetimizi on numara çektiği için boşa salladım ultiyi ya.
Top yerine ben kalacağım.
Aa, sen top musun? Evet arkadaşlar, Ahmet topmuş. Kesin ultim gitti deme. Anasının amı gelirler bizim kaleye. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne dinozor?
Ya dinozor. Dinozor zorluyor kendini ha. Dinozor zorluyor, birazdan sikeceğim onu. Arkadaşlar hayranım ya kendi oynayışıma. Diyarbakırlı. Kırsana şu ortayı. Hadi rush atın. Aslanlarım benim. Abiniz de o sıra bir gol attı. Oh. Oo. Allah'ım bu nasıl bir oynayış ya. Evet, maçı benim sayemde aldık. Bakın kaç bin hasarım var. elli dokuz bin. Oo, beş tane görevim tamamlandı. Ender şaşmadık. Süper Ender. Yine şaşmadık. Supercell'den şaşmadık arkadaşlar. Oo, yine Süper Ender. Tamam hadi bak, çok iyi oynadık bu. Yine böyle devam etsin. Tabii yine on leş aldığım için.
Sen YouTube videosu.
Abla yapma yerine girsene.
Sen YouTube,
Hadi hadi hızlı ya. altı dakika oldu.
sen YouTube videosu çekmiyor musun?
Çekiyorum çekiyorum.
Niye geliyorsun lan o zaman?
Abi.
Yandık arkadaşlar.
Ay,
Let's go get him. Brock is O P.
ay bismillah bismillah. Allah'ım sen bizi koru ya.
Let's go get him.
Nerede topu uzaklaştı.
Ay, iyi işler ya.
Ortaya geliyorum.
Ahmet gol at! Ahmet'in ırzına geçin, ırzına ırzına. Vur topu!
Ben topu görmemişim. Sen de.
Arkadaşlar birazcık sinirlendim. Evet, nasıl içimizden geçler size. dört K görün diye bin sekiz yüz H P'ye alacağım videoyu.
Kaleci.
Yes!
Kaleci.
Evet arkadaşlar.
Kaleci buradan bekliyor.
Arkadaşlar bizim takımdakiler gram oynamıyor. Var var I D'mi göstereyim, siz de oynayın güzel oynuyorsanız ya. Yani bizim takımdakiler mal olduğu için çoğunlukla. Ay. Topu uzaklaştır!
Bu niye siktir?
Ya.
Let's go get him.
Arkadaşlar yeniyoruz. Bizimkiler hala diyor ki bu sikik ya. Bu senin sike. Pas! Falan sikeceğim belanı ya.
Al kendi kalesine gol atıyor bir de. Mal kendi kalesine gol atıyor.
Taylan bak top uzakla. Tamam ben daha Taylan oynamıyorum aga. Gelmiş bizim kaleye topu atıyor.
<laughs>
Aa, Taylan çık valla. Adamlara pas atıyorsun, bizim kaleye topu atıyorsun.
Ya pas attım, sana pas attım ha.
Niye bizim kaleye attın?
Üç Ahmet çok çok öldürmüşsün.
Tamam hadi hazır verin bari düzgün oynayın bakın maçta.
Tamam.
Ahmet yine götünü siktirmesin.
Ucan.
Yok ya.
Niye amına?
Tamam hadi hazır verin. Daha dokuz dakika oldu.
Aliyu.
Hey.
Bekleyin be arkadaşlar iki dakika. Bir saniye. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşımı ablası aradı.
Ağzı ver lan.
Hadi.
Onu bekledim ki kim söyleyecek adını. Arkadaşlar Uğurcan azmış oltayı dayıyor.
Arkadaşlar benim oltam var. Sizce bunun sapı Ahmet'e <laughs> girsin mi? Girmesini istiyorsanız en az beş like yeter.
Sıra Franklin var.
Abi. Abi sıcak da bizimkiler mal. Abi vallahi maldır. Öyleleyin gör abi, bizimkiler öyleleyin daha mal. Evet arkadaşlar, ilk golümüzü yemiş bulunmaktayız. Bu seni sike. Heh, ben topu aldım Taylan sana. Soktuk. Bekle oğlum, abimiz gol atacak.
Lan Franklin öldü öldü. Canı çok az ha.
Ya arkadaşlar vallahi topu alıp gol atmayı deniyorum, o da olmuyor, o da.
Arkadaşlar.
Hiçbir şey olmuyor. Neyse ben ortadan yardırıyorum, Allah daha ne verdiyse.
Franklin, Franklin,
Bismillah.
Ben gol attım zaten. Lan pas at gol yok.
Arkadaşlar ultimi bile kullanamadım ya. Belki uzaklaşırdı. Ultisi de giderdi Frank'in.
Arkanda arkadaşlar.
Öldü öldürdüm.
Ay ay ay.
Diyarbakırlı!
Al gel bakın.
Arkadaşlar ne olur şu Diyarbakırlı'ya veren yok mu?
Diyarbakırlı birinci
Aynen ya. Nasıl? Pas! Uuu. Sana at. İşte bu!
Ya. Nasıl girmez?
Taylan'ı takımdan atmamızı isteyenler. Arkadaşlar bir dahakine Taylan'ı çağırmamamı isteyenler olursa yazsın. Aa!
Ha burası alan be.
Ya beni tek bırakmayın lan.
Ya abi. Arkadaşlar bunlarla oyun falan oynanmaz. En sonunda şunların odasından çıktım. Dedim mal mal bağırıyorlar. Yaptıkları bir şey de yok. Ben şu karakterlerime bakayım.
Kaç param var ki benim?
Watch out, here I come.
Bin yüz. Arkadaşlar yine geldi bunlar ya. Ya yine geldi.
Ben oynamıyorum, beni atın.
Niye oynamıyorsunuz?
Ben oynamıyorum.
Ben oynuyorum.
Ahmet oynuyor.
Ahmet gel oynayak seninle. Arkadaşlar adam gibi adamla oynuyoruz. Ahmet. Bak sana arkadaşlık isteği gönderdim, kabul et.
Arkadaşlar yan yana geldi.
Takımdan ayrıldım şimdi arkadaşlar istiyorum.
Tamam ben de çıktım.
Mi mi mora mora.
Kabul etsene.
No.
Çekiyorum seni. Diyarbakırlı işte bu adamım.
Player one, get ready.
Üf, Taylan başlama ya.
Tamam.
Şartsana. Çift hesaplaşma.
Bu niye yine gidiyor lan?
Çift çift. Çift hesaplaşma.
Hı, tamam.
Dur dur çift değil mi? Çift. Ben canım sıkılıyor. Voltayı içeri sokabilir miyim?
Ben sana sokayım mı? <laughs> Ha. Arkadaşlar Taylan diyor ki Arkadaşlar Taylan diyor ki
Yarın gidiyorum bak sen kudurtun. Ha?
Yo, üç gün sonra gidiyorum.
voltayı içeri alayım, tavanda takla atacağım diyor ya.
Üç gün sonra gidiyorum.
Gün sonra gitmiyorum lan.
Evet.
Cuma günü gidiyorum.
Annemle bir gidiyorum.
The rubbish.
Arkadaşlar yine bunlar başladı ya.
Hı. Yarın cuma.
Arkadaşlar bir beddua edebilir miyim?
Öldürdüm lan.
Oo, biraz
İçme ya, bizim evde su içmek yasaktır. Soğuk su var ha dolapta. Ya ah.
Yardım etsen bu yaz.
Ahmet. Arkadaşlar Ahmet'in taşakları çok büyük, biliyor musunuz ya?
Kaç kişi öldürdüm oğlum? Önüme çıkan herkesi öldürdüm.
Arkadaşlar ne olur şu Ahmet'le evlenin. Vallahi size öyle bakar. Şato şato.
Şeli al, sen de gideceğim. Şeli'yi ben bırak.
Sana. İlk vuran. Onu da aldı.
Ha, ben vurdum.
Arkadaşlar Ahmet çok.
Baba bak kaç kişi öldürmüşüm.
Ahmet'in altı leşi var. Arkadaşlar biliyor musunuz çok büyük taşaklı bu arkadaş.
Ahmet arkadaşlar Ahmet almış şimdi beş
E, aha, yine ne açıyoruz?
Pıt bastı.
Taylan lütfen.
Süper Ender'de kaldım.
La kudurmayacağım ama.
Like taking candy from a baby.
Ben de yükselttim. Buradan Taylan arkadaşım ödülü almakla çok sevinirim. Hazır verir misin? Canım arkadaşım.
<laughs> Ben ne yapıyorum? Oh. Sen oynarken göreceğim oynarken.
Arkadaşlar Taylan zorluyor ki evden atılsın. Oynarken götüme yastık sokmayı düşünüyor.
Hocam.
Yapamazsın.
Tam öldüğünü sandım ben kalacağım.
Hello, hello, hello.
Ya arkadaşlar biliyor musunuz ya? Ahmet çok sigma. Beli öldüren gay. Ben gay değilim. Arkadaşlar öldüm şu Taylan yüzünden. Ta arkadaşlar Taylan'a <laughs> pompa yapmak için lütfen bir yirmi like atın ya. Çok istiyorum.
Ananı Dynamite. Dynamite.
Dynamite gelir mi abi?
Dynamite'ın karısı gelmiş ve ben aldım. Ben aldım.
Ahmet aldım.
Oo. Hadi bari bu sefer yine bir şey açalım. Açıyoruz tamam.
Am am
Ver ben
Sizce,
am am.
basayım.
sizce ne yazacak?
Ver ben basayım.
Ne yazacak?
Ender ya da Süper.
Ender'de kaldım.
Destansı. Tamam hazır ver. Arkadaşlar Taylan öldü. Brawl Stars oynarken suratına iPhone'un sıcaklığından dolayı pişerek öldü.
Aldım.
Le le.
Aa, aa, ayağım ayağım.
Arkadaş! Lan sandalye gidiyor.
Ayağımın ayası hayır.
Evet başladık.
Canı kestim canı.
Yine Ahmet yargı dağıtacağını söylüyor. Ha! Yine geldiler işler ya.
Dur lan lan.
İşler. Aa gel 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 gel.
Ay öldüm.
Oğlum ama çok güçlü. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim telefonum aslan ya. Ben, ben kurban olurum telefonuma.
Ben fark etmedim, arkamdan geldi.
Ya ben bak.
Azgın bir. Lan yapıyor.
Sen benim kuzenimsin, ben seni seviyorum.
Yalan söylüyor.
Taylan.
Uğurcan maç başladı. Seni de. Uğurcan.
Arkadaşlar Taylan'ın en sonunda pipisini kesmek zorunda kaldık. Bir, bir pilav da atacağız. Arkadaşlar Taylan'ın pilavının içine büllüğünü kesip koyacağız.
Arkadaşlar Uğurcan birinci sınıfa geçti ama hala sünnet olmadı.
Tamam annem geldi daha susun.
You go.
Vurduk vurduk yapacağız yapacağız. Onu da aldım. Bismillah. Tara. Tara beni, ara beni, yala beni, şapır şapır, ara beni. Tara beni.
Run free, my wee beasties.
Bastık ultiyi. Koş Ahmoş. Arkadaşlar biliyor musunuz Ahmet çok sigma ya.
Who's rubbish now?
Ahmet win aldık Taylan'a Allah. Ama Ahmet'in Ahmet üç ölüm ne?
Üç oldu.
Tamam. Bu sefer da adam akıllı bir şey var.
Time to take out the rubbish.
Tekrardan hazır ver. Aman.
Aha açıyorum.
Arkadaşlar süper ender. Taylan bak yapma şöyle şeyleri. Vallahi diyorum.
Ya bana
Tamam hazır ver Ahmet.
Ahmet oraya çıkıyor.
Daha zahmet. Aa bak bu arada Otis var.
Bu üçlü çok
Yanına Tikek'le Taylan alıyor. Otis.
bu üçlü çok güçlü.
Adam Mars olmuş daha bir tanesi. Dünyayı geçmiş Mars olmuş.
Get off me, you wee torak.
Ya gel burada iki kişi var İbi.
Allah Allah ben de pilav oldum ya nasılsa.
Lan burada iki kişi var, yardım et.
Ha ben ne yapayım, götümü mü yiyorum? Baban
Wow. Get off me, you wee rascal.
Arkadaşlar ben kendimi her şey her insan
Bekle ben geleyim oğlum.
Time to take out the rubbish.
bazen o
Get off me, you wee torak.
bazen de milleti siker. Ha. Bunu da eklemezsen olmaz. Arkadaşlar yine benim sayemde win aldı. Taylan botu sayesinde.
Ahmet sana da Arkadaşlar izlemeyecek.
Tamam. Bunu da açalım. Videomuzun son star hediyesi. Ne yazacak? Süper Ender. Arkadaşlar Tayland'ı sikiyorlar. Ay. Tamam arkadaşlar.
Uğurcan arkadan gelme.
Videomuz buraya kadar da bol engellerle geçti. Eğlenceliydi. Kupa kastık. Hadi Allah'a emanet olun. Saygıyla sevgiyle.